Değerli izleyicilerimiz, sevgili dinleyicilerimiz merhaba. Ben Murat Kasap. Akademik Köşe'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Üniversitemiz Kurumsal İletişim ve Radyo Televizyon Uygulama Araştırma Merkezlerinin ortak projesi Akademik Köşe'nin yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Radyo SDÜ'de ve Bilim TV'de, YouTube'da bilimtv kanalında canlı yayınla karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Süleyman Demirel Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Berna Aygün. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocamızla sohbetimizin konusu dijital matematik eğitimi. Konu ve detaylara geçmeden önce hocam sizi biraz tanımak isteriz. Kendinizden, akademik çalışmalarınızdan kısaca bahseder misiniz?
Hı hı. Teşekkür ederim. Öncelikle lisans eğitiminden bahsedeyim. Lisans eğitimi Başkent Üniversitesi'nde İlköğretim Matematik Öğretmenliği'nde tamamladım. Onu yaparken de teknolojide BTÜ'de çift anadal yaptım. Zaten teknoloji ilgim o zamanlardan geliyor. Sonrasında yine aynı alanda matematik eğitiminde yüksek lisans yaptım Hacettepe'de. ODTÜ'de de doktoramı tamamladım. Ya Ankara tabanlı, Ankara'daki farklı üniversiteleri, oradaki farklı hocalarla birlikte çalışma fırsatı buldum.
Evet.
Bu çeşitlendirmede de aslında farklı çalışma alanları, matematikteki farklı perspektifleri, farklı ekolleri gördüm. Bu da bana zenginlik kattığını düşünüyorum. Ama merkezimde her zaman teknoloji ve matematik eğitiminin entegrasyonu vardı. Yani biz matematik eğitimde acaba teknoloji nasıl kullanabiliriz? Bunun üzerine yoğunlaşmaya çalıştım.
Evet, özellikle eğitim ve eğitim teknolojileri artık beraber yol alıyor, değil mi?
Evet, evet, hı hı, evet,
Yani günümüz zaten bunu gerektiriyor. Sonra Isparta'ya gelişiniz, SDÜ'lü oluşunuz ne zamandan beri?
evet. 5 yıl oldu.
Evet.
6'ya doğru ilerliyorum. <laughs>
Evet, ne kadar güzel. Peki sizde de şimdi ekol deyince aklıma geldi. Mesela DİŞ'te bir işte Ankara Hacettepe ekolü vardır.
Hı hı, hı hı.
Matematikte de böyle bir başlık kullanılabiliyor mu?
Matematik eğitimi de esasında şöyle söyleyeyim. Eğitim fakültelerinin kadrolaşması, işte o alandan doktoradan mezun olup da matematik eğitimden mezun olup da prof olması falan aslında biraz daha yeni.
Hı hı.
Ben hatta ilk prof olan hocalardan birisinin de yüksek lisans danışmanımdı.
Evet.
Aysun Umay, buradan da anayım adını.
Hı hı.
Kadrolaşmalar, işte prof olmalar alan yeni olduğundan dolayı işte daha yeni yeni oluyor diyelim.
Yeni.
Daha yeni kökleniyor diyelim.
Anladım.
Fakat şu an çok başarılı, çok iyi, alanında iyi, matematik eğitimi, bütün lisansı, lisans eğitim, yüksek lisansı, doktorası matematik eğitimi alanında olan hocalarımız var ve gerçekten de çok başarılılar ve farklı dediğiniz gibi ekollerde var. İşte Hacettepe ekolü var dediğim gibi.
Hı hı.
ODTÜ'den bir ekol var. İşte aynı zamanda ben Rize'de çalıştım, araştırma görevliyim. Orada işte KTÜ ekolü var gibi farklı ekoller var.
Evet.
Bunlar da hepsiyle aslında çalışma fırsatı bularak bunların hepsini kendi bünyemde yedirmeye çalıştım.
Ne kadar güzel. Şimdi buradasınız, Isparta'dasınız.
Evet, evet.
Bizim için de bir şans olarak değerlendiriyoruz.
Buranın hatta ilk matematik eğitimcisiyim. Benimle birlikte açıldı.
Ha, evet. Şimdi dijital matematik eğitimi deyince biz ne anlamalıyız hocam?
Hı hı. Aslında az önce bahsetmiştiniz hani dijital bir çağdayız.
Hı hı.
Teknoloji düşünmeden, teknoloji olmadan aslında eğitimi de gerçekleştiremiyoruz. Çünkü bizim hedef kitlemiz yani öğrencilerimiz dijital yerliler diye geçen bir çağda esasında.
Hı hı.
Bilmiyorum dijital yerli kavramını duymuş muydunuz ama.
Duyduk ama dinleyicilerimiz ve izleyicilerimiz için kısaca bir onu da tanımlarsak.
Hı hı. Hı hı. Tamam. Dijital yerler aslında işte 2000'lerden tam tarihleri netleşmese bile işte son zamanlarda doğan çocuklar diye geçiyor ve teknolojinin içerisinde doğuyor bu çocuklar.
Hı hı.
Yani buranın yerlisi. Bu çocuklar televizyonu, işte cep telefonlarını, işte İnterneti çok aktif olarak kullanıyorlar ve bunu hem sosyal hayatlarında kullanıyorlar hem de eğitim hayatlarında da kullanıyorlar. Bütün işlerini, ilişkilerini buradan yürütüyorlar. Bazen anneleri babaları da aynı zamanda kızıyor olabilirler fakat sosyal hayatları tamamen burada. Hani zorla artık anneler babalar sokağa çıktı iteklemeye çalışıyorlar fakat çocuklar hala oradalar.
Evet, maalesef.
Şimdi dijital çağda ve öğrenciler artık bizim hedef kitlemiz dijital yerler sürekli internette ve teknolojide olunca da onlarla iletişim kurabilmek için de eğitimin de oraya doğru entegre olması gerekiyor. Bundan dolayı çok önemli. Sağlıklı bir iletişim kurabilmek için, onlara ulaşabilmek için teknoloji mutlaka eğitimde kullanmamız gerekiyor. Ve teknolojide aslında bizim zamanımızda da teknoloji kullanılıyor.
Evet.
Çok geniş bir kavram teknoloji. İşte bizden öncesinde işte kara tahtalar vardı. O da bir teknolojiydi. Veya işte projeksiyon aletleri şimdi biraz daha kullanılıyor. Veya tepe gözler vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum ama o da bir teknoloji ama onlar çok eski teknolojiler.
Evet.
Şimdi artık bilgisayara ve işte Web 2.0 araçlarına işte daha interaktif uygulamalara doğru ilerledi.
Evet, belki baştan beri var. Matematik alanında çok böyle konduramasak da kaç yüzyıllık abaküs de bir teknoloji.
Hı hı. Evet, o da bir teknoloji.
İşte cetveli pergeli de matematikte, geometride ama ister istemez ve son zamanlarda hepimizin yaşadığı çok taze bir anı olarak ve modelleri devam eden uzaktan eğitim ve pandeminin getirdikleriyle beraber bu alanda biz hayatımızı şekillendirmek zorundayız.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Biraz da çocuklara ya da bu eğitim alanlara, gençlere diyelim, çocukluk yaşından çıkmış olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Bu iş hani kolay geldi ve devam etmesini de istiyorlar mı biraz da?
Ya şimdi şöyle, biz hızlı bir şekilde adapte olmak zorunda kaldık. Bütün birimler olarak hem yükseköğretim hem ilköğretim, ortaöğretim, işte MEB'deki birimler birden buna uyum sağlamak zorunda kaldık.
Hı hı.
Avantajları ve dezavantajları oldu bence. İşte artık sanal sınıflarda nasıl etkinlikler yapılabilir, bunlar üzerine öğretmenler yoğunlaştı. Önceden mesela ilk başta olduğunda öğretmenler arkaya bir tahta koyup da onun üzerinde işlemler yapıyordu. Sonrasında da onun sanal hali, beyaz tahtalar olduğunu öğrendiler, keşfettiler. Bunu o ortamda işte sanal sınıflarında kullandılar gibi. Başta gerçekten bir adaptasyon süreci yaşandı. Fakat bunları üzerinden işte baş edebilmek için de hemen araçlar da geliştirildi. Bazı öğretmenler gerçekten çok hızlı uyum sağladı ve bu öğretmenleri destekleyecek de aynı zamanda birkaç tane projede yaptık hani.
Evet.
Yeri geldiği zaman konuşuruz onları.
Tamam. Şimdi teknoloji o alanda bu altyapıyı sunacak teknoloji de gelişiyor.
Evet.
İşte kamu için düşünürsek, milli eğitim kapsamında düşünürsek belli standartlar var ama dünya çapında kabul görmüş işte karşılıklı etkileşimli programlar, buluşma platformları da bu işlerin zaman içerisinde çok farklı boyutlara geleceğini bugün yavaş yavaş bize gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi sizin o zaman konuyu açalım biraz daha. Lisans öğrencileriyle şu an eğitim üniversitede bir eğitim alan gruba hitap ediyorsunuz.
Hı hı.
Bunun haricinde lisans öğrencileri ya da farklı yaş gruplarından veya çalışan gruplarıyla yürüttüğünüz projeler, çalışmalardan bahsedelim.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında bu dijital matematik eğitimde bu pandemiyle birlikte az önce bahsettik, ciddi bir açık çıktı, hani bir eğitim alanı gerekti.
Hı hı.
Ben de farklı birimlerde, farklı hedef kitlelerde çalışmalar yürüttüm. Bunların başına zaten hani üniversitede hoca olduğumdan dolayı bizim lisans öğrencileriyle projeler yaptım. Biz bunlara aynı zamanda öğretmen adayı da diyoruz. Öğretmen adayı olarak görüyoruz.
Evet.
Hem öğretmen adaylara çalıştım, öğretmenlerle çalıştım. Aynı zamanda da öğrencilerle birlikte çalıştım. Yine matematiği, teknolojiyi nasıl kullanabiliriz diye. Bu kapsamda da bizim öğretmen adaylarıyla ilgili olanlardan başlayayım. Pandemi ilk girdiği zaman zaten bir bariyer oluştu. Öğrencilerle iletişimimiz kopuklaştı. Bunu giderebilmek için de aynı zamanda bu yaptıklarımızla paylaşabilmek için bir web sayfası oluşturdum. Digimat Edu altında, yani dijital matematik eğitiminin İngilizcesi.
Hı.
Digimat Edu altında. Onun hem web sayfasını oluşturdum, Instagram sayfasını oluşturdum, YouTube sayfasını oluşturdum. Öğretmen adaylarımızın yaptığı bütün etkinlikleri buralara yükledik. İşte matematik tarihindeki etkinlikler var. Önemli bilim insanların kısa videolarını çektiler, bunları tanıttılar, bilim yazısı yazdılar. Etkileşimli araçların kullanımları, işte interweb 2.0 araçları demiştik. Onlarla ilgili etkinlikler tasarladılar. Hazırlıklı somut materyaller, etkinlikler var. Bunları nasıl kullanacaklarına dair etkinlikler, videolar, tanıtımlar çektiler. Bilgisayar destekli matematik öğretim dersine de giriyorum aynı zamanda. Burada GeoGebra çok önemli araçlardan birisi matematik eğitim. Direkt matematik eğitim için tasarlanmış mükemmel bir yazılım diyelim.
Buna yönelik etkinlik tasarladılar ve aynı zamanda bunu biz yine paylaştık tanıtımlarını ve bunların linkleri de var aynı zamanda. Hem öğretmenler hem öğretmen adayları bu veri tabanlarından bunları kullanabilirler. Esas amacımız paylaşım ortamı sağlamaktı. Gerçekten de güzel bir etkileşim oldu bu. Aynı zamanda geçen dönem benim öğrencilerim çok sevdiği okul dışı öğrenme, matematik eğitimde okul dışı öğrenme dersimiz vardı. İşte her hafta farklı okul dışı öğrenme ortamlarında, işte müzelerde, Isparta olduğundan da bu çevrede çok fazla antik kent var. Antik kentlerde, göller bölgesi olduğumuzdan dolayı göllere gittik falan. Bu ortamlarda, okul dışı ortamlarda matematiğin her yerde olduğunu gözlemledik. Ve matematik her yerde derken de aynı zamanda teknoloji de entegre ettik. Bilmiyorum kaçış odası diye bir şey duydunuz mu ama.
Evet hocam da şeye takıldım ben şimdi, işte antik kentlere gittiniz, doğaya çıktınız.
Evet, evet. Evet.
Bu nedir? Yani tabureleri alıp oraya bir tahta götürüp de dersi orada işlemek midir?
Hı hı.
Yani bunu bir anlatın bize yani.
Hı hı. Tamam.
Bir gözümüzde canlansın.
Ya şimdi esasında matematiğe karşı bir ön yargı var. Sadece sayılardan ibaret olarak görünüyor. Aslında matematik her yerde. Esas amacımız buydu. Matematik, hatta sloganımız da buydu. Matematiğin peşindeyiz. Yani gittiğimiz her ortamda matematiği bulacağız ve bunu keşfedeceğiz. Bununla ilgili de her ortamda farklı kavramlar bulduk. Mesela siz göller dediniz. Gölde mesela nasıl bir etkinlik olur, matematik nasıl olabilir diye öğrencilerimiz düşündü. Simetri kavramı var mesela. Gölde yansıması var. Bunun üzerine etkinlikler yaptık. İşte şeylerimiz var, işte yansıma araçlarımız var, onları kullandık. Orada işte matematik nerede olabilir diye işte fotoğraflarını çektiler. Padlet diye bir uygulama var, Web 2.0 aracı, dijital bir pano. Oraya çektikleri fotoğrafları yüklediler. Burada şunu görüyorum, şöyle bir yansıma var, işte şurada öteleme hareketi var gibi. Hatta doğadaki yaprakları topladılar, işte bunu katlayıp simetrisini oluşturdular gibi böyle farklı etkinlikler yaptık ve bunların hepsini paylaştılar dijital ortamda. Ve hatta az önce bahsettiğim bir öğrencimiz de, o gruptaki öğrencimiz kaçış odası tasarladı.
Hı hı.
Şimdi oyunlaştırmalar çok popüler. İşte gittiğimiz mekanda bir oyunlaştırma, işte şu görevi yaparsanız şuraya gelirsiniz, şuradaki ipucunu çözerseniz bu olur gibi böyle dijital bir kaçış odası tasarladılar. Böyle her gittiğimiz ortamda hem doğayı hem bulunduğumuz okul dışı ortamı hem de teknolojiyi entegre ederek etkinlikler yaptık. Gerçekten öğrenciler de çok sevdiler.
Evet ya, çok zevkli geliyor kulağa.
Evet, evet.
Belki bizim en büyük eksiğimiz ya da ben hemen öyle düşündüm.
Hı hı.
Çünkü kendi eğitim aldığım alanda da pratiğe geçene kadar bana her şey soyut geliyordu.
Evet.
Ama ne zaman ki ben bir civataya, bir somuna dokunduğumda makine mühendisliği öğrencisi olarak bir şeyler hayatımda fark etmeye başladı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Matematikte de böyle muhakkak.
Evet. Hı hı.
Yani illa o soruda karşımıza iki tane ağacın çıkması ve onun bir işte üçgene dönüşmesiyle biz kenar uzunluğu veya açı hesaplamaya gitmeden doğada da o iki ağacın bir şekilde karşımızda olmasıyla bir takım zihin pratikleri yapmaya başlarsak ya da başka alanlarda demek ki iş daha kolaylaşacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bunlar çok güzel geliyor kulağa. Bu ödülü de herhalde bu güzellikler yüzünden aldınız. Öğretim yöntem ve teknikleri ödülü.
Evet.
Bundan bahsedelim biraz.
<chuckles> Evet, evet. Bundan kaynaklı oldu. İşte pandemiyle birlikte ben Biraz daha sosyal sorumluluk ve matematiği her yerde kullanabilme, dijitalleştirebilme ve paylaşabilmeye odaklandım. Bu kapsamda az önce bahsettiğim etkinlikleri yaptım öğretmen adaylığı ve her girdiğim derse farklı etkinlikler yaptım. Ve bunları da aynı zamanda hem raporlaştırdım hem de işte kendi işte internet sayfasında yayınladım veya Instagram sayfalarımızda.
Hı hı.
Sağ olsun hocalarımız da duymuşlar, bunun farkına varmışlar. Ona nazaran da işte bir ödül verdiler. Hatta aday göstermişler. Ben de başvurmadım. Çok sevindirdi bu beni.
Kim verdi hocam bu ödülü şimdi? Adaylığı kim değerlendiren?
Bir kurum var hocam bizde.
Hı hı.
Onlar hani aday gösterip senatodan geçip işte rektörümüz de sağ olsun takdim etti.
Ha, evet. Tebrik ediyoruz. İnşallah devamı gelir.
Çok sağ olun.
Peki öğrencilerin tepkisi nasıl? Hani zorlanarak mı gidiyorlar yoksa keyif alıyorlar mı bu işten?
Derslerde mi?
Ya bu bütün bu uygulamalardan.
Okul dışına çok bayıldılar, onu söyleyebilirim. Bu dönem uygulayamıyorum. Ona biraz üzüldüler açıkçası. Bir terslik çıktı. Ama hala söylüyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Bizim ilk öğrencilerimiz şimdi dördüncü sınıftalar. Daha yeni mezun vereceğiz. Onlara benim birkaç tane sözüm vardı. İşte şunları yaparız falan diye. Pandemide hiçbirini yapamamıştık.
Hı hı.
Dolayısıyla ders kapsamında matematiği keşfederek çok güzel dönütler aldım. Aynı zamanda şöyle şeyler de yaptık. Ben işte her girdiğim derste farklı uygulamalar yapıyorum demiştim. Classcraft diye mesela başka bir derste başka bir gruptaki öğrencide Classcraft'ta bir uygulama var. Dersi o sanal sınıf ortamına entegre ettim. Bilmiyorum duydunuz mu? Minecraft diye bir oyun var.
Evet, küplerle kazmaca oyunu değil mi o?
Yok yok. Biraz role playing tarzında, fantezi role playing diye geçiyor, FTR diye geçiyor.
Hı.
İşte bir rol veriliyor öğrenci, bir kostüm var, kendisi tasarlıyor.
Hı.
Ardından da işte oradan oyunlaştırmada bir oyun içerisinde ilerliyor, hedefleri var. İşte Mario'daki gibi düşünebilirsiniz. Bir hedef var, o hedefte ilerliyor. Bunun sınıflara, sanal sınıf ortamına dönüştürülmüş hali Classcraft.
Evet.
Bunu uyguladık mesela bilgisayar destekli matematik öğretim dersinde uyguladık. İşte burada seviyeler, işte bir harita var. Haritada yol alıyorlar. O görevi bilgisayar destekli öğretim, GeoGebra ödevlerini yapıyorlar. Sonra öteki göreve geliyorlar. O görevi tamamlıyorlar. Sonra ötekine gidiyorlar gibi. Böyle adım adım ilerliyorlar. Ve işte ben hep şeye odaklanıyorum. Bulunan çağ teknoloji çağı ve mutlaka ufak dokunuşlarla veya bazen büyük bazen küçük dokunuşlarla mutlaka entegre etmemiz gerektiğine inanıyorum ve çok da güzel dönütler alıyorum öğrencilerimden.
Evet, az önce söyledim mi bilmiyorum. Çok zevkli geliyor. Yani sizin tarafınızdan da yani şimdi sizin geçmişinizde, öğrenciliğinizde bir bilgisayarla haşır neşirlik muhakkak var ki bunlara çok rahat katılabiliyorsunuz.
Evet, gerçekten zevkli. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir oyuncu bir hocasınız belki geçmişinizden ya da en azından kendi döneminizi takip etmişsiniz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu yakalamak ve uygulamak Çok güzel bir şey. Öğrencilerimiz de çok şanslı bu noktada.
A, teşekkür ederim.
Umarız yani sizin düşündüğünüz etkiyi onlar çok daha fazlasıyla alırlar, benimserler ve kendileri de mesleğe atıldıklarında profesyonel hayatlarında uygulamaya çalışırlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki bütün dünyada bu işin mantığı bu şekilde mi gelişiyor?
Yani şöyle söyleyeyim esasında, teknolojinin olmak durumunda hatta dediğim gibi az önce kara tahtalardan, tepe gözlerden projeksiyona geçtik. Sonrasında da internete geçtik. İnternette de Web 1.0 araçları vardı. Şimdi Web 2.0'a geçtik. Web 2.0 dediğimizde etkileşim, yani o sayfayla etkileşim kurabiliyoruz. Ben bir hareket yapıyorum, onun sonuçlarını bana dönüt veriyor demek esasında.
Hı hı.
Web 2.0'dan daha da fazlası geliyor aynı zamanda. Şu an artırılmış gerçeklik uygulamaları var. İşte bir küp varsa mesela kübü 3 boyutlu sanal bir şekilde artırılmış gerçeklikle görebiliyorum. Buna yönelik uygulamalar da var, aplikasyonlar var. Daha da fazlası geliyor ama yani bizim öğrenciler, şimdi ben bunları öğretiyorum öğrencilerim, daha fazlası gelecek, onlara da söylüyorum. VR'ler gelecek bunlara.
Evet.
Yani VR gözlüklerle belki bir sanal sınıf ortamında kendi avatarlarını yaratıp bir sanal sınıf ortamında belki ders anlatacaklar ve ben bunun çok uzak olduğunu da düşünmüyorum. İşte belki bir metaverse ortamında, adı başka bir şey de olabilir. O ortamda bir öğretmenlik yapacaklar. Teknolojiyi yadsıyabilecek şeyleri yok bence. Durumları yok bence.
Evet. Hem kendi alanlarında hem kendi alanlarında, branşlarında hem de onun teknoloji uygulamalarında bu gündemi yakalamak zorundalar.
Ben öyle gözlemliyorum. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Yani oradaki yarış her açıdan çok daha çetinleşti ve takibi gerektiriyor.
Evet. Hı hı. Ya hem evet, kesinlikle takip gerekiyor. Bir ilgi alanının olması gerekiyor ve öyle sadece tahtaya yazıp da sorular üzerinden geçmek değil esasında matematik. Onları gerçekten uygulamaları gerekiyor. Bence eğlenceli de aynı zamanda.
Evet.
Gerçekten çok hızlı değişen bir teknoloji var. Teknoloji toplum da değişiyor ve dolayısıyla eğitim de değişiyor aynı zamanda. Bunu güncel kalabilmek için öğretmenlerin, bizim öğretmen adaylarımızın bunu gerçekten çok sıkı takip etmeleri gerekiyor. Ama burada kısa bir not düşmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi matematik eğitimde aslında iki tür bilgi var. İşlemsel bilgi ve ilişkisel bilgi. Teknolojide de işlemsel dediğimiz mesela toplama işlemi nedir falan, matematik hep sayılar görüyoruz ya, işte toplamayı biliyoruz, çıkarmayı biliyoruz, işte çarpmayı biliyoruz.
Hı hı.
Çeşitli işlemler yapma olarak gözlemleniyor, algılanıyor matematik.
Evet.
Aslında matematik bu değil. Sadece bu değil.
Eyvah. Biz hep böyle öğrendik, böyle bildik hocam.
Evet, <laughs> evet, biliyorum hani ezberci yaklaşımdan kaynaklı, geleneksel yöntemlerden kaynaklı.
<laughs>
Matematik esasında o bilginin ardında yatan düşünce sistemleri. Buna biz kavramsal bilgi diyoruz. O kavram nelerle ilişkili? Mesela çarpma işlemi dediğimiz 2 ile 3'ü çarpıyoruz ama bunun farklı anlamları var. Mesela tekrarlı toplamadır gibi.
Hani işte farklı kümeleri bir araya getiriyoruz.
Evet.
Buradan bir toplama işlemi var. Veya alanda bir dikdörtgenin kenarlarının çarpımı 2 ve 3 kenarlı olan bir dikdörtgenin çarpımı yine bir alandan ilerliyor. Bu tür bağlamları öğrencilerin biliyor olması ve öğretmenlerin de buna yönelik etkinlikler yapması lazım. Teknoloji biz ilişkisel anlamadan, pardon, işlemsel anlamadan ziyade bu kavramların ilişkisel anlamasına yönelik, kavramsal öğrenmeye yönelik kullanılması da gerekiyor aynı zamanda.
Evet.
Yoksa yine ezberci olur. Teknoloji kullanırız ama yine ezberci olur. Bir şey değişmez.
Peki bu güncel sizin çalışmalarınızdan çevrenizdeki öğretmenlerin haberi oluyor mu? Onlarla çalışmalarınız var mı?
<chuckles> Oluyor. Ben esasında öğretmenlerle çalışıyorum. Çalışma alanım, akademik çalışmalarım öğretmen odaklı, öğretmen eğitimi üzerine odaklanıyorum. Bu pandemi başladığı zaman da hatta direkt bu ihtiyaçtan dolayı öğretmenlerle birlikte matematik koçluğu yaptım. Isparta İl Milli Eğitim Müdürlüğü'yle bir işbirliğimiz oldu.
Hı hı.
Bir 15-20 kadar öğretmenle birlikte çalıştık biz bir ekip olarak.
Evet.
Burada da işte her bir öğretmenin kendi sınıfına gittik. O öğretmenle işbirliği yaptık, kendi sınıfını gözlemledik. Bu araçlar az önce bahsettiğim gibi nasıl kullanıyorlar, kavramsal öğrenmeye yönelik mi kullanıyorlar, derse nasıl entegre ediyorlar teknolojileri, buna yönelik birlikte çalıştık öğretmenlerle. Bu benim çok sevdiğim bir alan esasında. Hatta önümüzde birkaç tane daha proje var bununla yönelik.
Evet, kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi program öncesi konuştuğumuzda dışarıda arkadaşlarla da yani matematik hepimizin korkulu rüyasıydı.
Evet.
Bunu bir kere itiraf edelim yani.
<chuckles> Evet.
Bu bizim çevremizde mi böyle? Hayır, genelde böyleydi yani.
Hı hı.
Matematiği çok iyi olanlar çok iyi yerlere gittiler. Ama onlar azdı.
Hı hı. Evet.
Geri kalan hep korktu. Ama yavaş yavaş sanırım bu kırılıyor. Teknolojiyle büyüyen bu yeni nesil, dijital yerliler, matematiği de artık bir önlerinde aslında olmayan ama onlara öyle gelen ya da bizden onlara öyle kalan bir şeyi hiç yaşamadan kolayca aşacaklar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Görünen o. Yani İnşallah öyle olmasını diliyoruz.
Umuyorum ki öyle olacak ama burada teknolojinin kullanımında az önce bahsettiğim ayrım çok önemli. Teknoloji yine bir sunum aracı olarak yine ezberci yöntemle kullanılırsa sadece araç değişmiş olur.
Evet.
Ama teknolojiyi gerçekten dinamik bir ortamda kavramın öğretilmesi yönelik kullanırsak gerçekten çok büyük farklar yaratmış oluruz.
Evet.
Bunu yapan öğretmenlerimiz de var. Gerçekten çok hevesli öğretmenlerimiz de var. Öğretmen adaylarımız da keza öyle. Aynı zamanda Milli Eğitim de buna destek sağlıyor.
Tam onu diyecektim, değil mi?
Heh.
Bir dijital eğitim platformu yakın dönemde devreye alındı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bakanlık tarafından matematik seferberliği kapsamında.
Hı hı.
Şöyle diyor detayında: okul öncesinden üniversiteye tüm kademelerde matematik beceri ve yeterliliklerini arttırmak, öğrencilerin eğlenerek öğrenmelerini, öğretmenlerin ise matematik alanında mesleki gelişimlerini desteklemek amacıyla oluşturulan bir platform.
Evet.
Siz zaten çoktan uygulamaya başlamışsınız hocam.
Evet. Hatta matematik seferberliği kapsamında öğretmen eğitimi kısmında birkaç toplantıya da katıldım.
<laughs>
Hani küçük bazı benim de katıldığım yerler oldu. Çok güzel bir proje.
Aynı zamanda da her şu an ilde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde üniversitelerle işbirliği yapmak istiyorlar. Bu da bence mükemmel bir şey. Çünkü daha öncesinde veya üniversite, yani genel olarak Türkiye'de yaygın olan durum şu. Akademiyle toplum biraz ayrık kalıyor. Fakat eğitim fakülteleri böyle bir lüksü yok. Çok uygulamaya dönük ve hayatın içerisinde ve öğretmenlerle birlikte çalışma zorunlu olan bir alan esasında.
Hı hı.
Bunu da destekleyen, çalışmaları işte teşvik eden bir seferberlik yürütüldü. Bu gerçekten çok güzel, çok önemli olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, şimdi bence çok güzel, geleceğimiz için çok önemli bir konu başlığı altında detayları konuştuk ama bunlar akılda kalmayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla sizden şunu istiyorum. Ya biz Berna Aygün diye bir hocayı dinledik radyoda ya da izledik Bilim TV'de, YouTube'da ama biz onun söylediklerine bu işte adresler, dijital ortamlardan bahsetti.
Hı hı.
Nereye gidip de onun bu yaptığı işleri öğrenebiliriz diye düşündükleri anda size ulaşabilecekleri, bu işlerin sergilendiği, paylaşıldığı bir site, adres ya da link verebilir miyiz hocam?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Verebilirim. Digimathedu.com web sayfamız. Instagram'ı bu aralar çok daha aktif kullanıyoruz ama yine aynı şekilde digimathedu şeklinde.
Bunu İngilizce olarak yani digimath
Digimathedu. Evet. M T H E D U şeklinde.
.edu.com şeklinde arkadaşlar.
Evet. Bu aralar ama Instagram'ı biraz daha aktif kullandık.
Hı hı.
Hani orada biraz daha etkileşim olduğunu fark ettik. Ondan dolayı. YouTube sayfamız da var yine aynı şekilde. Bunlar var. Aynı zamanda kendi yaptığım çalışmaları da yayınladığım veya işte duyurularını yaptım. Dediğim gibi birkaç tane şu an projeye başlamayı düşünüyorum.
Hı hı.
O tür duyuruları yaptım. Kendi Instagram sayfam da var. Doktor.Berna Aygün diye. Bu iki sayfayı da takip ederlerse ben de sevinirim. Çünkü gerçekten öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle ve öğretmen adaylarımızla etkileşim içerisinde bulunmayı seviyorum ben. Karşılıklı çünkü birbirimizden öğreneceğimiz çok şey olduğunu düşünüyorum.
Muhakkak, muhakkak. Yaşam devam ettikçe öğrenme devam edecek.
Evet. Hı hı.
Sizler de bunun şu an aktif üreticileri olarak varsınız. İyi ki varsınız. Programa da hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <chuckles>
Tekrar teşekkür ediyoruz. Süremiz de sona erdi. Son söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim ve bunun duyulması için de gerçekten işte üniversiteyle toplum arasındaki bağın artırılması için de çok güzel bir program olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim sizin için de.
Sağ olun. Size de iyi çalışmalar bundan sonra daha güzel haberleri, başarıları inşallah yeniden paylaşmak dileğiyle.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, sevgili dinleyicilerimiz, Akademik Köşe'de bu programda Üniversitemiz Eğitim Fakültesi Matematik ve Fen Bilimleri Eğitimi bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Berna Aygün hocamızı konuk ettik. Sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.